Tansiyonu ölçüyoruz.
Evet.
Tansiyonu şimdi işleme başladığımızda 148'e 65 görünüyor. Şimdi anjiyo yapacağız. Anjiyo sonra bir daha tansiyon ölçeceğiz.
Anjiyo tam bitene doğru. Danışman adı ismi neydi hocam?
Zeynep Özlü müydü?
Evet. Karaman Özlü, Profesör Doktor.
Zeynep Özlü demek. Amcamıza kulaklığı taktık. Mihriban türküsünü istedi amcamız. Biz de böyle bir çalışma yapıyoruz. Hastalara anjiyoya başlamadan önce kulaklık takıyoruz. Dışarıdan istediği müziği biz veriyoruz. Amcamız Mihriban türküsünü istedi. Biz de Mihriban türküsü eşliğinde anjiyosunu yapacağız. Bu şekilde Harun Bey'in yürüttüğü bir çalışma. Hastaların tansiyon, nabız durumunu müzik verdiğimiz kişilerle vermediğimiz kişiler arasında kıyaslama yapıyoruz. Burada yaklaşık 3 aydır müzik eşliğinde anjiyo yapıyoruz. Daha önce görsel olarak hastaya bir kamera vasıtasıyla görüntü de izletebiliyorduk. Bu çalışmamızda da biz hastaya sevdiği müziği önce anjiyo öncesi soruyoruz. Hastanın istediği müziği de biz anjiyo başlamadan önce kulaklık vasıtasıyla dinletiyoruz. Bu sırada da bildiğiniz gibi anjiyo ameliyat değil ama hastalar gözünde büyütebiliyor. Kaygı, stres, anksiyeteye sebep olabiliyor. Bu durumda da anjiyoda hiç tansiyon olmayan bir hastanın tansiyonu yükselebiliyor, çarpıntısı olabiliyor. Biz de bu şekilde hem tansiyonu olan hem de olmayan hastalarda anjiyo sırasında başlamadan önceki tansiyonu ve nabzını anjiyonun bitişinde bir daha ölçüyoruz. Bir de aynı çalışmayı hiç müzik dinletmediğimiz kontrol grubunda yapıyoruz. İkisinin arasındaki farka bakıyoruz. Diğer merkezlerde anlamlı fark çıkmış. Hakikaten müzik dinleten hastalarda hem hasta daha relax, daha rahat, tansiyon yanıtı daha güzel. Bu çalışmamızda da biz bu sonucu görüyoruz.
Bu çalışmanın tabii odak noktası Atatürk Üniversitesi Profesör Doktor Zeynep Karaman Özlü ile beraber planladık bunu. Hastalarımıza sanal gerçeklik uygulaması, müzik uygulaması yapıyoruz burada. Özellikle hastaların ağrı, kaygı ve vital bulgular dediğimiz tansiyon, basınç, solunum üzerindeki etkisine bakıyoruz. Ve bugüne kadar yaptığımız deneyimler sonucunda çok olumlu sonuçlar aldığımızı görüyoruz. Tabii bu benim doktora tezim aynı zamanda. Bunun çalışmasını biz yapmadan önce bayağı bir araştırdık Zeynep Karaman Özlü hocamızla beraber. Danışman hocam da kendisi oluyor. Ve çalışmanın sonuna gelmek üzereyiz. Yaklaşık 120 hastadan fazla hastaya ulaştık bu çalışmada. Ve hastalarımıza müziğin etkisini, sanal gerçeklik gözlüğünün etkisini ve bir gruba da hiçbir şey yapmadan karşılaştırdık. Şu anda çalışma bitmek üzere ve elde ettiğimiz veriler gerçekten olumlu sonuçlar ortaya çıkarmaktadır.
Şimdi bir damarın görüntüleri basıyorum ben.